Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sıfırdan bir web site nasıl yapabiliriz? E, sıfırdan bir web site sahibi nasıl olabiliriz? Buna bakacağız arkadaşlar. Bu videoda adım adım e, bütün adımlarıyla anlatacağım arkadaşlar sizlere. E, sıfırdan e, bir web siteye sahip olmak için neler yapmalıyız? Bundan bahsedeceğim. Gerekli linkleri de açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Açıklama kısmındaki linkleri de takip ederek e, bu videonun sonunda artık bir web sitesi sahibi olabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi ilk adımla başlayalım. İlk adımımız e, bir web site sahibi olmak istiyorsak domain ve hostingimizin olması gerekir. E, domain ve hosting nedir? Ondan bahsedelim öncelikle. Arkadaşlar domain web sitemizin adıdır. Yani e, nedir? Örnek verelim. Website nokta com, web siteniz nokta com, e, benim web sitem nokta com, yani nokta com'la biten ya da nokta com nokta tr ile biten, nokta net ile biten bir e, isim gerekir öncelikle. Bir de web sitemizin barınacağı arkadaşlar hosting, yani sunucu diyelim biz ona. Web sitemizin olacağı sunucu gerekir. Bunları almamız lazım. Bunları nasıl alacağız? Arkadaşlar Google'a gelip domain satın al yazarsanız örneğin karşınıza çıkan sitelerin çoğu hem domain hem hosting satıyordur. Ee, burada atıyorum GoDaddy, e, hosting nokta com nokta tr, isim tescil vesaire. Burada e, bir sürü hosting firması çıkıyor arkadaşlar. Şimdi burada bir sürü hosting firması var. Neye göre hangisi en iyi, hangisi bizim işimizi görür vesaire araştırabilirsiniz tabii ki. Sizin için uygun olanları buradan belirleyip onlardan satın alabilirsiniz. Sizin kriterleriniz nedir? Bunları belirleyip benim kriterlerime hangisi daha iyi karşılık vererek verir diye düşünerek buradan herhangi birini tercih edebilirsiniz. Bu bir seçenek ama arkadaşlar size daha iyi bir öneride bulunacağım. E, domain ve hosting konusunda ve web site e, konusunda. Şimdi arkadaşlar açıklama kısmındaki linkten sizlerin de gidebileceğiniz akpınarmedya nokta com'a geldim. akpınarmedya nokta com'da arkadaşlar şöyle bir avantajınız var. E, domain olsun, hosting olsun, işte kurumsal mail olsun, S S L sertifikası olsun, admin panel yani yönetim paneli olsun. Bunların herhangi birini düşünmenize gerek yok. Hiçbirini düşünmenize gerek yok. Sadece Akpınar Medya'ya gelip Akpınar Medya ile iletişime geçerseniz onlar sizin için ne gerekiyorsa, e, neyi nasıl yapmanız gerekiyorsa hallediyor arkadaşlar. Şimdi şöyle yavaş yavaş bir anlatmaya başlayalım Akpınar Medya'yı. E, sizler için de en iyi çözümü sunacak olan Akpınar Medya, e, bakalım nasıl bir çalışma sistemiyle çalışıyor, bunu bir görelim. Zaten dijital dünyada yerinizi alın, Akpınar Medya ile istediğiniz siteye sahip olun diyorlar. Zaten açıkça e, nasıl hizmet verdiklerini bahsetmişler. Şöyle bir inceleyecek olursak burada arkadaşlar hemen siteni aç, hemen siteni aç butonları var. Zaten tıkladığınızda direkt onlarla iletişime geçebiliyorsunuz.
Şimdi şöyle hakkımızda Akpınar Medya kısmı var. Eğer okumak isterseniz hakkımızda kısmını okuyabilirsiniz. Burada referansları var arkadaşlar. E yine hakkımızda kısmı burada da var. Sıkça sorulanlar, yorumlar, blog kısımları mevcut. Burada danışmanlık paketleri var arkadaşlar. Onları birazdan bahsedeceğim. Neler yaparız gibi sekmeler var. Müşteri yorumları var. Buradan incelemek isterseniz inceleyebilirsiniz. Ben asıl önemli olan yerlere gitmek istiyorum biraz daha. Şimdi referanslarımıza tıkladığınızda arkadaşlar burada referans listesi var. Akpınar Medya'nın bugüne kadar yapmış olduğu sitelerin referansları. Yani e, görmüş olduğunuz gibi çok kalabalık bir liste. Zaten bu işi yapan, bu işi iyi yapan insanlar bunlar. E, o nedenle rahatlıkla güvenebileceğiniz bir web site ve sizin için bütün işleri halleden bir web site. O nedenle ben tek tek domain, hosting vesaire almanız yerine Akpınar Medya'yı kesinlikle tavsiye ederim. Akpınar Medya'ya gelip e, sizler hemen işi ona tes- onlara teslim edebilirsiniz arkadaşlar. Eğer isterseniz sizi arayalım butonuna tıklayıp buradan e, telefon numaranızı bırakarak onlara sizi kendinizi aratabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında da paketler kısmını güzelce bir inceleyelim sizlerle birlikte. Paketler kısmında arkadaşlar kurumsal paket var. Yani bir kurumsal web site istiyorsanız bu paketi tercih edebilirsiniz. E-ticaret paketi istiyorsanız e, bu paketi tercih edebilirsiniz. Ben hem web site hem mobil uygulama istiyorum diyorsanız bu paketi tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, burada paketleri biraz daha inceleyecek olursak örneğin kurumsal paketi inceleyelim. Kurumsal yapı. E, burada da e-ticaret yapı arkadaşlar. Ürün satışı ve ödeme sistemi var tabii ki e-ticarette. Kurumsal yapıda yok. Bir yıllık domain hediye arkadaşlar. Burada da burada da hepsinde bir yıllık domain hediye, hosting hediye. Yani size az önce bahsettiğim domain ve hostingi buralardan alabilirsiniz dediğim e, kısmı Akpınar Medya sizler için hallediyor zaten ve sizlere domain ve hostingi hediye ediyor. Onlar da tabii ki ücretli biliyorsunuz ama onlar e, sizden ücret almıyor. Bir yıllık domain ve hostingi hediye ediyor. Yönetim paneli veriyor size arkadaşlar. S S L sertifikası, yani sitenizin güvenliğini sağlıyor. Kurumsal mail e, veriyor sizlere. Nedir kurumsal mail? İşte e, akpınarmedya et gmail nokta com yerine burada info at akpınarmedya nokta com, yani bu kurumsal bir maildir. Sizlere de kurumsal bir mail veriyor. Logo tasarımı yapıyor. Modern tasarım, mobil uyumlu ve hızlı ve güvenli performans e, sizlere sağlıyor arkadaşlar. Peki Akpınar Medya'dan site isteyeceğiz. Nasıl isteyebiliriz arkadaşlar? Onu da anlatacağım hemen. E, şimdi şöyle tekrardan bir ana sayfaya gelelim isterseniz. Nerelerden e, iletişime geçebiliriz? Bundan bahsedeceğiz. Arkadaşlar öncelikle mail var. Buradan hemen arayabilirsiniz. Direkt numara var. Ee, onun dışında hemen siteni aç butonuna basıp e, iletişime geçebilirsiniz. Onun dışında burada WhatsApp var. İletişime geçebilirsiniz WhatsApp'a tıklayıp. Onun dışında e, sizi arayalım butonu var. Siz numaranızı bırakırsınız. Onlar sizi arayabilir.
Ya da anlık olarak buradan mesaj atıp cevap alabilirsiniz arkadaşlar. Buradan mesaj atarsanız hemen size zaten döneceklerdir. Hemen yardımcı olacaklardır. Yine WhatsApp'ta da aynı şekilde. Yine ararsanız açacaklardır ve e, eğer numaranızı bırakırsanız onlar ilk fırsatta sizleri arayacaklardır. Akpınar Medya'yı kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kurumsal ya da e-ticaret ya da hem web site hem mobil uygulama, ne isterseniz buradan sağlayabilirsiniz arkadaşlar. En iyi yanı şudur ki size hiçbir iş bırakmıyor. Domain hostinginden tutun, e, sitenin yönetim panelinin kurulumuna, e, sitenin hazırlanışına, sitenin tamamlanışına kadar her şeyi ayarlıyor arkadaşlar. O nedenle kesinlikle tavsiye ederim Akpınar Medya'yı. Açıklama kısmında link mevcut. E, domain hostingi tek tek almaktansa Akpınar Medya'ya gelin. Akpınar Medya sizin için hem domaininizi, hostinginizi alsın hem de web sitenizi kusursuz ve eksiksiz bir şekilde hazırlasın arkadaşlar. Akpınar Medya açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Sıfırdan ileri seviye web siteyi nasıl halledebilirsiniz? Bundan bahsettik bugün. Ee, bu videonun sonunda web site sahibi olabilirsiniz dedik. Ee, aynı şekilde tekrardan diyoruz arkadaşlar bunu. Açıklama kısmındaki linkten Akpınar Medya'ya gidip e, istediğiniz web siteye anında sahip olabilirsiniz arkadaşlar.